Bizler zannetmeyelim ki bir kişinin filanca kabileye mensup olması, filanca ırka mensup olması, Türk olması, Kürt olması, Arap olması, onu Allah Teala'nın katında şerefli bir insan olması için yeterli zannetmemiz yanlış bir anlayıştır. Hadis-i şerif, şey, ayet-i kerimede Mevla ne buyuruyor? İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah katında en şerefli olanınız Allah'tan en fazla korkanınızdır buyuruyor. Bizler eğer en şerefli olmak istiyorsak Allah'tan en fazla korkmamız gerekir. Aziz kardeşlerim, adam diyoruz ki filanca kabileye mensuptur veyahut da bu diyoruz Türktür. Yani Türklerin ayrıcalığı yok ki, eğer takva sahibi ise o zaman onun e, Allah katında e, makbuliyeti daha fazladır. Bizler bunu bu şekilde görelim. İnne ekremekum indallahi etkakum. Ubey İbni Ka'be, Kur'an'ı en güzel okuyan sahabe. Bu sahabe Kur'an'ı en güzel okuduğu için Hazreti Ömer ona soruyor. Takva nedir? O da şu cevabı veriyor. Ubey İbni Ka'b. Ey müminlerin emiri, sen diyor hiç dikenli yolda yürüdün mü? O da evet diyor. Nasıl yürüdün? Yürürken diyor diken olduğu için ayaklarıma batmaması için çok dikkat ettim diyor. Ayaklarıma diken batmaması için çok dikkat ettim. Bunun üzerine takva da diyor aynı şekilde kişi dikkat edecek yürüyeceği yollardan ayağının kaymaması için, helalle yetinip haramdan uzaklaşması için dikkat etmesi gerekir. Dikenli yolda yürür gibi Müslümanın yürümesi gerekir. Takva dediğimiz değerli kardeşlerim Ubey İbni Ka'b'ın tarif ettiği şeydir. Hazreti Ali'nin tarifi ise benim çok hoşuma gidiyor. Et-takva el-havfu minel celil. Allah'tan korkmaktır. El-havfu minel celil. Takva dediğimiz. Vel amelu bit-tenzil. Kur'an-ı Kerim'le amel etmekle. Amel etmektir. Kur'an ve sünnetle. Yani vel amelu bit-tenzil. İnen dediğimiz yani Kur'an-ı Kerim ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağzından çıkan sözlerle amel etmek. Üçüncüsü ise Ve rida bil kalil. Az ile yetinmek, aza kanaat getirmek, kanaat sahibi olmak. Şu anda insanların kötülüklere dalmasının sebebi az ile yetinmemeleri. Yani zannetmeyelim ki bana bir şey versinler yetinirim demeyelim. Kişi Ademoğlunun gözünü ancak toprak doldurur. Dünya malı eline geçsin biraz daha fazla elde etmek ister. Geçsin biraz daha fazla elde etmek ister. Ya asıl müreffeh bir hayat, daha güzel bir hayat, sıkıntısız bir hayat nerededir? Ahirette. Bu dünyada öyle sıkıntılı hayatlar olacak. Dünya sicnul mu'mini ve cennetul kafir. Dünya müminin zindanı, kafirin ise cennetidir. Sıkıntı olur. Ama sabretmemiz gerekir. Mevla Teala sabreden kullarından eylesin bize. Evet. Ve rida bil kalil vel isti'dadu li yevmir rahil. Ahirete de hazır olmak gerekir diyor. Vel isti'dadu li yevmir rahil. Ahiret eğer hazır olursak takva sahibi olmuş oluyoruz. Tabii şu anda ne kadar hazırız hepimiz biliyoruz. Yani bizlerin yanına bugün, bu gece Azrail aleyhisselam gelecek olsa, ruhumuzu kabzedecek olsa, biz ey ruhları kabzeden melek gel bizim ruhumuzu al mı diye söyleyeceğiz. Yoksa ya işte bekle, üç saat bekle. Veyahut da sabaha kadar bekle. Saat dokuzda gel benim ruhumu al. Çünkü ben yedi buçukta bazı arkadaşlarla görüşmem gerekir. Onlarla helalle, helalleşmem gerekir. Bazılarına borcum vardı, bazılarına haksızlık yapmıştım. Onlarla helalleşip saat dokuzda hazırım mı diyeceğiz? Yoksa Azrail aleyhisselam geldiğinde gelsin ehlen ve sehlen, benim bütün amellerimin hepsi tamam, efendime söyleyeyim hiçbir sıkıntım yoktur. İbadetlerimde ziyadeleşmem yoktur. Yani artık o kadar fazla hazırlandım ki Azrail aleyhisselam şimdi, şimdi gelecek olsa ibadetlerimi diyor fazlalaştırmam bile. Bazı büyükler o şekilde söylüyor. Mevla bizleri onlardan eylesin. Onların hürmetine bizleri affı mağfiret eylesin. Ömer İbni Abdülaziz. Ömer İbni Abdülaziz bunun beşinci Hulefai Raşidinden olduğunu söylüyorlar. Bu Şam'dan sonra geliyor. Bir gün Suriye'de eğitim alırken bundan yedi sekiz sene önce oluyor.
Arkadaşlarla karar verdik. Dedik ki ya bir Suriye'yi gezelim. Diyecekler ki o kadar gittiniz hiçbir şey yapmadınız mı? Yani filanca yere gitmediniz mi falan. Tabii işte Neve'ye gittik. İmam Nevevi Hazretleri'nin yanına. Ee, aynı şekilde Halid bin Velid'in yanına. Ömer İbni Abdülaziz'in yanına gittik. Çok mutavazi bir kabri vardı. Kabir ziyareti meşrudur diyor ya hadiste. Evet. Ömer İbni Abdülaziz rahmetullahi aleyh şöyle diyor. Allah'tan korkmak dediğiniz gündüzleri oruç tutup geceleri namaz kılmak ve diğer ibadetlerle meşgul olmak değildir diyor. Sadece bu değildir. Takva sahibi olmak, Allah'tan korkmak demek aziz kardeşlerim, Allah'ın haram kıldıklarını terk edeceksin. Hangi şeyi haram kılmışsa onlardan uzak durman gerekiyor bir, takva sahibi olmak istiyorsan. İkincisi Allah'ın farzlarını eda etmektir iki. Üçüncüsü ise bundan sonra kim hayırla rızıklandırılmışsa o hayır üzerine hayırdır buyuruyor. Ömer İbni Abdülaziz bu da tabiinden yani sahabelerden sonraki gelen en hayırlı nesilden biridir. Ve takva ile alakalı da şu sözü de söyleyeyim izin verirseniz. Abdullah İbni Mübarek, zenginlerin örnek alması gereken bir şahsiyettir. Bu da tabiinden sonra geliyor. Tebe-i tabiinden. Zengindir. Malı var mı? Var. Ama şu andaki yirmi birinci asırdaki zenginler gibi elini cebine götürdüğünde sanki cebinde yılan var. O öyle değildi. Bir sene haca giderdi. Bir sene cihada giderdi. Haca gittiğinde arkadaşlarının yol masraflarını kendisi karşılardı ve kendisinin karşıladığını da kimseye söylemezdi. Zengin dediğin malını infak edecek. Yoksa yani e, kabre girdiğimizde biliyorsunuz hani bazen başkalarını defnetmişsek görmüşüzdür. E, kefenin cebi var mı? Kefenin cebi yok. Malını infak ediyorsan Allah Teala sana infak ettiğini verecek. Önemli olan infak edebilmek. Eğer bir infak edemiyorsa çok üzülmesi gerekir. Özellikle farz, yani özellikle eğer zekatını veremiyorsa o mallar kendine vebaldır. Bakın aziz kardeşlerim, bunu da buradan sizlere söylemiş olayım.
Hani hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnnel halale beyyin ve innel harame beyyin. Helal da açıktır, haram da açıktır ama onların ikisinin arasında şüpheli olan şeyler vardır. Bize ne yapacağız? O şüpheli olan şeylerden uzak olduğumuzda takvaya erişmiş oluruz. Peki takvanın yeri nedir? Takva neredir? Takvanın yeri kalptir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ele ve inne fil cesedi mudgaten. Dikkat edin diyor. İnsanın vücudunda, cesedinde bir uzuv vardır. Eğer o uzuv düzgün olursa bütün ceset, bütün vücut düzgün olur. Eğer o et parçası bozuk olursa bütün beden, bütün vücut diyor bozuk olur. İşte o diyor kalptir buyuruyor. Aziz kardeşlerim, insanın kalbi o kadar önemlidir. Kalbe dikkat etmemiz gerekir. Yani bu kalp ile inşallah cennete gireceğiz.